Lan oğlum bunlar ne lan? Bu ne? Bunlar ne lan? Sıçtın mı buraya sen? Ha? Sıçtın mı? Oralar batırmışsın. Şunlar ne? Ha? Şunlar ne? Hep sıçmışsın buraya. Kim temizleyecek bunları? Çıkarken temizle, tamam mı? Ha? Her taraf bok etmişsin, pislemişsin. Çıkarken temizle bu boklarını.
Evet.
Bak her tarafta bokum var lan. Lan penceremizin önünde lan. Niye sıçtın sen buralara? Hı? Sıçma bir daha. Korktun mu? Kirayı verirsen korkmazsın. Oley gitme. Gitme bak ha, kızarım. Ya yavruların üşürse? Sana gitme demedim mi ben? Gitme bir daha ha. Ben gidiyorum. Sen gitme. Sen burada kal. Ha, çıkarken de şu boklarını temizle ha.